Hiç düşündünüz mü? Ya doğal afetler yaşandığında insanlar korkuya kapılmak yerine birbirlerine daha çok yaklaşsaydı? Hayal edin. Bir deprem ya da sel olduğunda herkesin ilk tepkisi panik değil, komşusunun kapısını çalmak, birlikte hareket etmek, yardımlaşmak olurdu. Bu durumda şehirler, mahalleler, hatta ülkeler yepyeni bir dayanışma kültürüne evrilirdi. Bireysel çıkarlar yerini toplumsal faydaya bırakır, insanlar birbirine güven duymaya başlardı. Kriz anlarında ortak sofralar kurulur, bilgi ve kaynaklar paylaşılır, her birey kendini değerli hissederdi. Zor zamanlar toplumsal bağları güçlendirir, karşılıklı anlayış ve empatiyi artırırdı. Belki de bu yeni yaklaşım sadece afet anlarında değil, günlük hayatın her alanında insanların daha duyarlı, bilinçli ve sorumluluk sahibi olmasına öncülük ederdi. Böylece toplumun her kesimi birbirine destek olur, farklılıklar bir kenara bırakılırdı. Sonuçta birlikte hareket eden bir toplum, her türlü zorluğun üstesinden gelme konusunda çok daha güçlü ve dirençli olurdu. Bu değişim, geleceğe dair umutları da besler, insanları ortak hedefler için bir araya getirirdi.